Fransa Başbakanlık anketinde Marine Le Pen önde gidiyor. Aşırı sağcı ve göçmen karşıtı açıklamalarıyla tanınan Le Pen'e ülkede destek artmış durumda.
Penser à son confort personnel, au renforcement.
Anketlere göre iki bin yirmi iki seçimleri bugün yapılsaydı Marine Le Pen, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u rahatlıkla yenebilirdi. Macron şu anda Fransız işçilerinin emeklilik yaşını yükseltme çabalarına yönelik bir halk öfkesiyle karşı karşıya. Anketlere göre Le Pen ilk seçim turundan yüzde otuz bir oyla çıkacak. Macron yüzde yirmi üç, solcu Melenchon yüzde on sekiz buçuk oy alacak.
Prêts et les Français sont avec nous.
Bu sonuç haftalardır emeklilik yasası protestolarıyla karşı karşıya kalan Macron için beklenmedik bir gelişme. Macron iki bin yirmi iki seçimlerinde Le Pen'i ikinci turda yüzde elli dokuza yüzde kırk bir ile mağlup etmişti.